Taksiciliğe yeni başladım. Askerden geldikten sonra. Kimseyi tanımıyorum tabii. İşte arkadaşım vasıtasıyla, yani yoksa benim taksicilikle ne alakam olur? Taksi almış. Taksi plakası almış. Onu ziyarete gittiğimde onun sayesinde başladım işe. Kimseyi tanımıyorum. Tam Konak'ta şu anda doğum evi, Konak Doğum Evi Hastanesi olarak, o zaman kapalıydı orası. Duraktayız. İşler çok yavaş. Yeni taksimetre sistemine geçilmiş. Millet çok yazıyor diyor. Çünkü taksimetreye bakıyor. Taksimetreye bakınca tekerlek döndüğü sürece 5'e bölmüşler 1 kilometreyi. 200 metrede bir atıyor. Tabii ne kadar yavaş giderse gitsin tekerlek döndüğü için 200 metre 2 saniye sonra 200 metre oluyor. Yani veya işte 5 saniye sonra 200 metre geçiyor. Geçilmiş oluyor. Dönüyor tabii taksimetre. Çok yazıyor. Herkesin psikolojik olarak aklında çok yazıyor diye. Halbuki bakmasa, oraya bakmasa gittiğinde ödeyeceği ücretle daha önce ödediği ücreti karşılaştırsa taksimetre hesaplı. Zaten eski taksiciler isyan ediyordu. Gittiğimiz yere yarı fiyatına gidiyoruz diye. Eskiden pazarlık usulüydü. İşte belediyenin belirlediği bir tarif vardı semtten semte taksi ücretleri. Bu psikolojiden dolayı da insanlar binmek istemiyorlar. Şimdi dikkatimi çekti. <laughs> Nasıl uyum sağlamış? Bunu Beliz'den almıştım. <laughs> Beliz. <laughs> Tam farenin bulunduğu yer tam denk gelmiş. Şimdi dikkatimi çekti. Karşı duvarda bizim taksi durağının karşısındaki hastanenin dış duvarının oraya bir tane adam oturmuş. Paçaları da sıvamış. Bizim durağa bakıyor, gülüyor.
Öyle deli gibi gülmüyor da yani gülüyor, yüzü gülüyor yani o bize bakaraktan. Bir delinin güldüğü şekilde yani böyle sırıtıyor. Deli zannettim ben adamı. Tanımıyorum ki. Paçaları da böyle sıvamış. Ondan sonra orada bir süre oturdu o adam. Yarım saatten fazla oturdu. Sonra durağa geldi. Allah dedim, Allah'ın delisi dedim. <laughs> Meğersem <laughs> o adam şoförmüş. Herkesin tanıdığı bir şoför. Kısacık da boyu var. Bacak Osman diyorlar. Arkadaş, bir insan o boyu ile bu kadar barışık olur mu? Ne gırgır adam. Nereden üretiyorsun arkadaş? O kadar espriyi nereden üretiyorsun? Şimdiki bu stand-upçılar falan hikaye. Hani herif o boyunu falan. Sonra şoförler eskiden öyle. Yani hem gariban hem günlük yaşıyorlar. Hem de neşeli insanlar. Hani ben o şartlarda olsam farklı düşünürüm. Hayır, hepsi şakacı. Ondan sonra tabii zaman geçti. Onlar para kazanmasını biliyorlar. Şöyle gittikleri yerde derler ki taksiciliğin sermayesi gittiğin yerde beklemek derler. Eskiden sayılıydı taksi. Ondan sonra gidilen yerde bir taksi durağı yok. Derler karanlıktan birisi çıkar, iş olur. İş olur. Yani öyle derler taksicilikte iş olmak, yani müşteri olmak derler. Yani kör karanlıktan biri çıkar, gelir kapıyı tutar yani. Kapıyı tutar, müşteri olur. Onun için beklerler taksiciler. Yani bu işten anlayanlar beklerler. Gecenin yarısında tabii bir araya geliyoruz. Saat 3'ten 4'ten sonra bir araya geliyor insanlar, toplanıyor sohbet etmek için. Sabaha karşı da evine gidiyorlar. Duruma göre birbirlerini götürüyorlar. Çünkü kimisi arabayı durağa bırakması gerekiyor. Kimisi aynı istikamette ise benim mesela ben Karşıyaka'da oturduğum için sabaha kadar arabanın başında beklemek zorundaydım. Yani arabayı bekliyordum. Sabahleyin vapurlar çalışmaya başlasın ki otobüs, vapur Karşıyaka'ya gelebileyim. Ama onlar öyle değil. İki Çeşmelik'te, Kadifekale'de, işte o çevrede, mezarlık başında, oralarda yaşıyorlar. Birbirlerini yol geçerken bırakıveriyorlar.
Sonra ben bir süre sonra minibüsten bir teklif geldi. Tıraş olurken, Karşıyaka'da tıraş olurken orada bir bujiterici vardı. Onun akrabası Almanya'daymış. Konak Karşıyaka'dan araba alıyorlar, hat. Bana dedi yapar mısın dedi. Olur dedim. Ondan sonra Konak Karşıyaka'da minibüs şoförlüğüne başladım. Minibüs şoförlüğü gelir açısından çok iyi. %25 şoföre veriliyor. Hasılatın %25'i çok iyi bir para. Bizim Konak Karşıyaka durağı genellikle birazcık lüks, diğer duraklara göre, diğer hatlara göre lükstü. Ben hiç pek fazla yolcu almazdım. Fakat Balçova mesela, Balçova hattı, çünkü Balçova Hatay'dan geçiyor. Engebeli insanlar yürüyemez yani bir durak dahi olsa engebeli olduğu için indi bindisi çok oluyor Balçova'nın. Balçova şoförlerinin, minibüs şoförlerinin altında hep lüks araba, yani kaliteli arabalar olurdu. Hatta bir gün bindi bir tane, bilmiyorum tabii. Yan koltuğa oturdu bir adam. İkide bir de dönüyor dönüyor arkaya bakıyor. Dedim birader ne diye dedim ya, önüne bak. Yani ne yolcuyu dedim rahatsız edecek şekilde ikide bir de arkana bakıyorsun. Meğersem Balçova'da, Balçova hattında, Konak Balçova hattında şoförlük yapıyormuş. Ya dedi boş gidiyorsun dedi. Ben dedi yani Balçova minibüs şoförüyüm dedi. Biz dedi hani gidince 3-4 kere doldurup boşaltırız dedi. Yani dedi Konak Karşıyaka hattı böyle ölü mü dedi. Hep onların altında iyi arabalar vardı. Çünkü korkunç bir kazanç durumu vardı yani o hatta. Ondan sonra kenar mahallelerde daha çok insan fazla yolcu aldıkları için onlar daha fazla kazanırlar. Neyse. Bir gün arabayı yanaştırıyorum Karşıyaka'da. Geri geri giderken arkadaş bu Bacak Osman bir ağacın gölgesinde oturuyor. Beni bekliyor. Ben fark etmedim tabii. Oradan laf attı. Abi baktım Bacak Osman. Neyse çay söyledim falan. Dedi pabuçlar dedi eskimiş dedi. Pabuç dediği arabanın dış tekerleği. O planını yapmış önceden. Hakikaten ben de arabaya tekerlek lastik almayı düşünüyordum.
Sohbet ettik. Dedi ki ben dedi Konak Urla'da çalışırken dedi araba dedi satıldı, tam dedi lastik aldım değiştirecektim dedi. Evde duruyor dedi, sana dedi hesaplı veririm dedi. Bana lastikleri hesaplı satacak. Olur dedim ben. Yani bir taksicilikte onun bir yanlışını görmemiştim. Neyse benim sıram geldi. Yolcular doldu. O da ön tarafa oturdu, yan tarafa. Konağa gittik. Konaktan Halil Rıfat Paşa'da oturuyorum dedi. Gittik Halil Rıfat Paşa'ya. Varyantı çıkarken sağdan bir çıkış vardır. Ondan sonra orası Halil Rıfat Paşa. Gittik bir apartmanın önünde durduk. Sen dedi bana dedi parayı, biz parayı konuştuk 4 lastik. Söylediği rakam hesaplı yani. Benim alacağım fiyattan daha düşük. Sen dedi parayı ver dedi, ben dedi getiriyorum şimdi. Ondan sonra bu aldı parayı, girdi apartmandan içeriye. Bekle bekle. Ne gelen var ne giden. Sonra bir tane adam çıktı apartmandan. Emekli herhalde. Dedi, birader dedi, hani birisini mi bekliyorsun? Evet dedim, arkadaşım dedim, lastik getirecek dedim. Ne lastiği dedi. Dedim, minibüse dedim, daha önce dedim şoförlük yapıyormuş Urla Konak arasında. Lastik varmış dedim. Ondan sonra onları dedim getirecek dedim. Satın aldım. Dedi birader seni dedi kandırmışlar, dolandırmışlar. Burada dedi oturan dedi şoför yok. Hepsi dedi emekli insanlar. Sonra dedi bu apartmanın diğer sokağa bakan bir çıkışı daha var dedi. O dedi senin arkadaşın bu kapıdan girmiş, öbür kapıdan çıkmış, seni dedi tezgaha getirmiş dedi. Ben inandım tabii, adam çünkü aklı başında bir insan. O kadar sürede de muhakkak gelinir yani. Bastım ben gittim. Bacak Osman'a kızamadım. Yani öyle bir beddua falan etmedim yani. Kızamadım da. Sevimli, kısa boylu. Ondan sonra adam tezgahını yaptı. Bizi de kandırdı. Helal hoş olsun. Benden büyüktü. Ben 25 yaşındayken o 45'li yaşlardaydı.
Demek ki 20 yaş büyük. Şimdi 63 yaşındayım. O da 83 yaşında. Yaşıyorsa Allah uzun ömür versin. Ama bize tokadı bastı yani. <laughs> Halil Ufak başında pabuçları yenileyelim diye <laughs> çorbasını bizden kaptı. Helal hoş olsun. Yaşam böyle bir şey yani. Kimi zaman tokat yersin. Ondan sonra yani dolandırılır insan. Onu bir tecrübe hanesine yazmak lazım. Ama sakın hani ben acısını çıkartayım diye kimse hani başkasını üç kağıda getirmeye, tezgaha getirmeye kalkmasın. Yani iyi bir şey değil. Demek ki ihtiyacı vardı Bacak Osman'ın, yani sıkışık durumdaydı. Bizi de yüzümüzü yumuşak gördü. Helal hoş olsun, yaptı. Kızmadım ben ona. Bir arkadaşlığımız vardı. Kızamadım yani. Ondan sonra yani böyle bir arkadaş tokadını da <laughs> yemiş olduk taksi. Yani ben minibüsçülük yaparken onu taksicilikten tanıyorum. Onu da kayıtlara geçireyim. Zaten taksicilik anılarla dolu yani sürekli olarak anı fışkıran bir meslekti o zaman benim için. Ondan sonra benim yaşamıma renk kattı taksicilik. Zamanı geldikçe, aklıma geldikçe başka anıları da anlatmaya devam ederim.